Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün tarlaların ayçiçek ekimini hazırlıyoruz. İlaç, şu an ilaçlama işlemindeyiz. Şu an babam traktörde ilaç yapıyor. Göstereyim. Bundan sonra şu an ağaca takıldı. Bundan sonra şey yapacağız. Bundan sonra tırmık işlemine geçeceğiz. <laughs> Yani böyle. Şurada da size daha önceden göstermiş olduğum, gösterdim mi hatta bilmiyorum ama soğanlar bayağı büyüdü. Şimdi bu işlemden sonra da tırmıklamaya geçeceğiz. Ve bundan daha ilaçlayacağımız bayağı bir tarla var. Bir de hedefimize ulaştık. elli abone. Ee, sürprizimi bugün olursa ya bugün olabilirse şu an çözmeye çalışıyorum, yapacağım. Yani şey, bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiki hedefimiz yüz abone. Ya da yüz abone çok çok olduysa onu elli beş abone ya da altmış abone yapabilirim. Ve hoşçakalın.